Arkadaşlar merhaba, bugün Clash Royale'deyiz. Sizlerin destesini düzeltip oynayacağım. İlk destemiz bu. Ben bu desteği düzelttim. Orijinal halini şu an altta görüyorsunuz. Hemen maçlara geçiyoruz. Evet, ilk rakibi buldu. Destede birazcık değişiklikler yaptım. Mega Şövalye olduğu için yakın menzilden ilerlemem gerekiyordu. O yüzden yakın menzil kartları ekledim bayağı. Tamam, silahşörü atalım. Galiba iki nokta altı oynuyor. Evet, iki nokta altı oynadığını garantiledik. Top kartını elinde tutması gerekiyordu. O yüzden koç binicisiyle girdim. Evet, rakibi bayağı bir zorladık o attığımız biniciden dolayı. Domuz binicisi atabilir diye Mega Şövalye bastım. Atmadı. Neyse, o Mega Şövalye orada dört x tutup atağa çıkıyor şu an. Tam şu an haydut ile darlayabilirim. Çok rahat savunuyor ataklarımı ama iki x'te eşleşme bize dönüyor. İ-, işte yanlış attık. Neyse, olur arada böyle hatalar. Sonuç olarak Kraliyet Aleti hata çıkıyor. Yani bir tane de hasar vurdu. Gayet güzel. Şöyle Mega Şövalye döndürmek için silahşör attım. Hatta silahşör kulemi vursun. Problem değil. Arkadan biz isterseniz Mega Şövalye ile çıkalım. Orada bilerek silahşöre bir şey atmadım. İksir karında kalmak istedim. Bu arada beni ilk defa izleyenler varsa abone olursanız çok sevinirim. Like ve yorum atmanız da çok önemli. Yapan herkese şimdiden çok teşekkür ederim. Artık giriyorum. O Mega Şövalye buz golemini görmedi. Yakaladık burada rakibi. Şuraya bir Tesla. Gerçi gerek de yokmuş. Mega Şövalye çok sağlam hasar verdi. E artık bu saatten sonra defans yapsak yeter. Şuraya bir Mega Şövalye. Yani yıldırım atsam bile maç bitiyor. Hatta şöyle atak yapalım.
Yani artık maçı salmış olması gerekiyor. Bu maçı kazandım. Ben buraları kesiyorum. Hemen diğer destemizi göstereyim sizlere. Evet, ikinci destemiz bu. Destenin ilk halini şu an ekrana koydum. Pek bir değişiklik yapmadım. Top aldım sadece mezar taşı yerine. Hemen bir diğer maça geçelim. Evet, bir diğer rakibimizi buldu. Domuz binicisiyle başlayabilirim. Kart döngüsü kötü gelmiş olabilir. Tamam, Kara Prens ve iskelet attım. Atağa çıkacak sonra bu karttan. Ve yine iki nokta altı gelmiş. iki nokta altının döngüsü daha hızlı olduğu için yenebilir beni. Ki gayet de güzel bir iki nokta altı oyuncusuna benziyor. Tam alev topu olduğu için arkadan cellat atabilirim. Tek atmaz çünkü. Roketi yok. Burada tomruk atıp desteği döndürelim. Sonra binici basabilirim. Yani binici bir tane vurur mu? Vurmadı. Şöyle topu döndürdüm. Tam Kara Prensesler şöyle atalım. Bayağı güzel ilerliyoruz şu anlık. Birazcık hasar aldık ama kapatırız ileride, sıkıntı yok. Oo, Kara Prens bir tane vurdu, güzel. Desteği döndürdüm şöyle tomruk atıp. Tam biniciyi de basalım. Top atacağı için deprem bastım. E, çok bariz bir hamleydi. Şimdi güzel bir hata çıkabilir. O yüzden topa hazırda bekletiyorum. İskeletler atalım evrimli. Evet, tomruğu çıktı. Kara Prens'le tanklıyorum. Şu anda yakalamış olabiliriz bu arada rakibi. Buz golemi her şeyi halletti ama. Kara Prens kuleye vuruyor. Yani maç bence burada biter. Çünkü benim defansım geçemez. Evet, rakip de maçı salmış. Ben buraları kesiyorum veya hızlandırırım. Diğer maça geçelim. Evet, şu anda üçüncü destemizdeyiz. Böyle bir deste var. Logbait tarzı. Destenin son hali bu. İlk halinde hemen koyuyorum ekrana. Ve diğer maça geçiyoruz. Evet, bir diğer rakibi buldu.
Fıçı atarak başlayalım. Birazcık köşeye attım. Kasırgası varsa ana kulesini açmasın. Tamam, tomruğu varmış. Destenin tek sıkıntısı büyük büyü olmaması. Ben de fazla kart değiştirmek istemedim. Şu arkadan büyülü okçu atalım. Alev topu vesaire varsa en azından veya hangi büyüsü olduğunu anlayalım. E mini Pekka kuleye vuruyor. Ya, A F K kalmış olma ya. Tamam, ben buraları kesiyorum. Bu desteğiyle bir tane daha maç oynayacağım. Evet, rakip geri geldi. Ben normalde buraları keserdim ama geri geldiği için oynamaya devam edeceğim. Tam da üç taç çekiyordum rakibi. Şöyle ana kule açalım. Güzel bir ana kule açılışı. Hala maçı saldı mı yoksa oynamaya devam mı ediyor emin değilim. Evet, devam ediyor. İlginç. Buz ruhu ile çekelim haydutu. Şöyle güzel bir kasırga. Güzel savunduk. Büyülü okçu kasırga kombinasyonu çok işe yapacak. Onun dışında deste güzel, kötü değil. Mini Pekka'yı bilerek çıkarmadım. Güzel bir yakın menzil kartı. Tomruğu da atalım. Şu arkadan Goblin çetesi bölelim hemen. Şu arkadan büyülü okçu atalım. Tam haydut vursun, fişekçi almak için arkaya doğru mini Pekka attım. O nasıl bir hamle? Şaşırtmayı başardı beni. Ama etkili olmadı. Şöyle buz ruhu da attım. Güzel ataklar yapıyor ama yani kulemi almak için yeterli değil. Şöyle mini Pekka Goblin çetesi yapalım. Evet, internette de bir sıkıntı var galiba. Fıçı attım. Orada mini Pekka yine kuleye vurdu. Yani bu maçı da kazandık. Desteğiniz güzeldi. Ee, bir tane büyülü sandık açmak istiyorum. O yüzden ana menüye dönüyoruz.
Evet, ana menüye döndük. Büyülü sandığı hemen açıyorum anahtarıyla. Bakalım efsanevi verecek mi? Tesla, Elektro Ruh, Minyon sürüsü. Buz ruhu vermesi güzel oldu. Evet, efsanevi verdi. Balıkçı. Oo, şampiyon vermiş. Okçu kraliçe. Yani iskelet kral olsa daha güzel olurdu ama olsun. E, videomuz buraya kadar olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşçakalın.